Bilincini yitirmiş bir kişi ilk yardımcıya sorununu söyleyemez. Bu nedenle ilk yardımcı bu özel durum karşısında neler yapması gerektiğini bilmelidir. Örneğin ilk iş olarak yüz on ikiyi aramalıdır.
İlk yardımın başlıca konularından biri de bilinç kaybıdır. Kişinin çevreden gelen etkilere tepki göstermediği durumlar bilinç kaybı olarak tanımlanır. Belirgin bir hastalık veya yaralanma işareti göstermeyen hasta, konuşamadığı için durumunu anlamak güçtür. Bilinç kaybıyla sonuçlanabilecek pek çok durum vardır. Bunlar arasında ilk akla gelenler beyin hasarları, beyne giden oksijen ya da şekerin yetersiz olduğu durumlar, zehirlenmeler, sıcak çarpması, şeker koması, şiddetli alerjik durumlar ve havaledir. Bayılma kendi kendine kısa sürede iyileşen bir bilinç kaybı türüdür. Beynin kanlanmasının geçici olarak azalmasıyla oluşur. Şiddetli ağrılar, aşırı sevinç, aşırı üzüntü, aşırı heyecan, sıcak hava, uzun süre oturmanın ardından aniden ayağa kalkma ve açlık gibi pek çok sebebe bağlı olarak bayılma olabilir. Bayılmanın pek çok belirtisi vardır. Bulantı, halsizlik, baş dönmesi, aşırı terleme, ten renginde solukluk, soğuk deri ve üşüme, hızlı ve zayıf nabız birer bayılma belirtisidir. Bayılma vakalarında hastanın etrafında toplanan kalabalık rahat nefes almasını engelleyeceği için yanlış bir tutumdur. Bayılmanın sebebini dikkate almadan yapılan diğer müdahalelerde hasta için hayati risklere yol açabilir.
İlk önce önünü açmak gerektiğini biliyorum. Sonra ona e, su takviyesi yapıldığını ve e, belli kişilere işte ambulans çağırın, etraftaki insanları yok edin gibi şeyler öğretilmişti okulda.
Bayılan kişiye mutlaka önce bir rahatlatırım ama bu arada da aramam gereken bir sağlık kuruluşu, kuruluşu varsa bir yüz on iki gibi anında orayı arar, yardım isterim.
Acil servise haber veririm. Yani yüz on ikiye en yakın kuruluşa hemen haber vermem gerekir baygın olan insana.
Diğer ilk yardım vakalarında olduğu gibi ilk yardım basamakları dikkatli bir şekilde uygulanmalıdır. Gerekiyorsa tıbbi yardım istenmelidir. Bu süre içinde bayılan kişinin sırt üstü düz zemine uzanması ve rahat nefes alması sağlanmalıdır. Hastanın ayaklarını baş seviyesinden yukarıya kaldırmak, beyne giden kan akışını arttırmaya yardımcı olacaktır. Hastanın bilinci hızla düzelmiyorsa, hava yolunun açık olması sağlanmalı ve solunumu kontrol edilmelidir. Profesyonel yardım gelinceye kadar hasta yalnız bırakılmamalıdır.